Bu itibarla bu yıl 133 usta öğreticiyle açılan 473 kursla 7333 kursiyer sayısına ulaşmış bulunmaktayız. Hayat boyu öğrenme haftası olan 26-30 Mayıs tarihleri arasında halk eğitim faaliyetlerini tanıtıcı pek çok etkinliklerin yanı sıra 2025 Aile Yılı temalı olan etkinliklerimiz devam ediyor. Ayrıca yine aynı temada yarın akşam usta öğreticilerimizle, müzisyenlerimizle beraber hazırladığımız Türk Halk Müziği konserimiz de var. Ayrıca onlara da şeref verirsiniz inşallah, bekliyoruz. Bunun yanı sıra Türk Halk Müziği Koromuzun oluşması bayağı bir yoğun zaman aldı. Çünkü yetişkinler ve çalışanlarımızdan olduğu için akşamları çalıştık. Onu da bu ara belirtmiş olayım. Şu anda usta öğretici ve kursiyerlerimizin yıl boyunca hazırlamış oldukları el emeği, göz nuru eserlerin 3 gün boyunca sergileneceği geleneksel yıl sonu sergimize hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Her zaman, her yerde, herkes için eğitim anlayışıyla halkımızın yanındayız. Desteklerini bizden asla esirgemeyen, başta Sayın Kaymakamımız Doktor Mustafa Altınpınar, Belediye Başkanımız Hamit Kılınç, Cumhuriyet Başsavcımız Olcay Aksoy, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Mehmet Değirmenci olmak üzere iş birliği içerisinde bulunduğumuz kurum ve kuruluşların kıymetli yöneticilerine ve çalışanlarına, serginin hazırlanmasında emeği geçen idareci, öğretmen, usta öğretici ve kursiyerlerime şükranlarımı sunuyorum. Açılışımıza katılarak bizleri onurlandırdığınız için siz değerli misafirlerimize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Olan şavşatada içinde yar sesi var. Kurban olan şavşatada içinde yar sesi var. Ben bir uzun kamışım, yoluna dikilmişim.
Gelin olanlara kına yakılır, aman Aman.
Bu mesela Karadeniz fındıklardan olan
Böyle bir şey taşıyor.
Daha büyük.
Ne kadar orijinal şeyler yapmışsınız. Elinize sağlık. Nasılsınız? Gel gel. Evet.
Başkanım hoş geldiniz.
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş. Şuraya bir bakalım. Soğuturken taş yapmışlar.
Tablolar. Bunlar asırlar boyunca dayanabilen tablolardır. Nesilden nesile. Evet, arkadaşımızın kendi kedilerini çizmişti hatta orada yaptı.
Öyle mi?
Evet. Orası
Tabii hepsi elde hocam. Elde. Hepsi elde. Tek tek sayılaraktan. Modaya. Evet, kaneviçe. Yani o da ayrı konu. Artık şimdi siparişe döndük. Yani sipariş alıyoruz, yapıyoruz. Yoksa bizim başka...
Efendim hanımefendiyi de alalım isterseniz. Sayın Kaymakam. Buyurun. Evet, buradayız efendim.
Tarafından bir yıl boyunca kurslarda kursiyerlerimizin öğrendikleri, yaptıkları ürünleri sergilediği çok güzel bir gün. Biz belediye olarak da kursları destekliyoruz. Zaman zaman mekan ve hoca desteği veriyoruz. Halk eğitim ve işbirliği içerisinde çalışıyoruz. Kursiyerlerimiz gerçekten çok güzel şeyler öğreniyorlar burada. Çeşitli sanatları öğreniyorlar, kültürü öğreniyorlar. Aynı zamanda kendi aralarında da sosyalleşmiş oluyorlar. Birbirleriyle tanışmış oluyorlar. Çok güzel ortamlar oluşuyor. O yüzden biz de her zaman belediye olarak bu tür etkinlikleri, programları, halk eğitim destekli bu programları destekliyoruz. Ben başta emeği geçen Sayın Müdürümüz, Halk Eğitim Müdürümüz olmak üzere herkese, kursiyerlerimize, hocalarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepimize hayırlı olsun. Evet, son zamanlarda farkındasınız. Özellikle Kültür Müdürlüğümüz olarak biraz da ataka geçtik. Yani tiyatrolar, efendim kurslar, çocuklarımız için tiyatrolar, efendim musiki cemiyetimizin verdiği programlar, çocuklarımıza okul gezileri, müze gezileri, köylerde çocuklarımıza kukla gösterileri gibi birçok etkinliği peş peşe sergiliyoruz. Bunlar devam edeceğiz. Çocuklarımıza yapılan yatırımı, kültürüme yapılan yatırımı her zaman faydalı görüyoruz ve arkasındayız. Belediyenin tüm imkanlarını bu yönde seferber ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Abdullah Bey, kolay gelsin.
Bugün gerçekten Bafra'da güzel bir açılış oldu. Biz neredeyiz? Bafra Mehmet Yıldız Halk Eğitim Merkezi'ndeyiz. Sloganları var. Her zaman her yerde herkes için eğitim. Bu eğitimde, bu başarıda büyük emekleri olan Bafra Halk Eğitim Merkezi Müdürümüz Sayın Hacı Avcı. Efendim sizin nezdinizde bu kadar güzellikleri hazırlayan Tüm paydaşlarınıza, tüm çalışanlarınıza, tüm hanımefendilere, herkese teşekkür ediyoruz. Düşüncelerinizi alalım.
Evet, katılımınızdan dolayı sizlere de teşekkür ediyorum. Geleneksel yıl sonu sergimiz yoğun bir katılımla devam ediyor. Çok güzel bir ürünlerimiz var. Dediğimiz gibi insana yapılan yatırım karşılığını buluyor. Kişiler burada, insanlar burada kurslarımızda huzur buluyorlar, üretimde bulunuyorlar, hobilerini gerçekleştiriyorlar. Artı faydalı zaman geçiriyorlar. O konuda kurslarımızı çok çok önemsiyoruz. Kurs çeşitliliğimiz Bafra'da çok fazla. Gelen ziyaretçilerimiz de çok fazla. İyi, olumlu dönüşler alıyoruz. Kursiyerlerimiz hakeza hayatlarından memnun, bir şeyler üretiyorlar. Kadın istihdamına yönelik bir sürü çalışmalarımız var. Aynı zamanda gençlerimize yönelik üniversiteye hazırlık çalışmalarımız var. Yani her alanda çalışmalarımız devam etmektedir. Bu büyük bir güzel bir aileye sahibiz. Bunun sihiri aslında bu. İyi bir ailemiz şu anda <laughs> 7333 tane kursiyerimiz var.
Aile ne kadar?
300 küsür usta öğreticimiz var, öğretmenlerimiz var. Bunun yanı sıra idarecilerimiz var. Ailemiz aslında bütün Bafra. Ben aslında şunu da söylüyorum. Yani biz kendimizi yaptığımız işi o kadar önemsiyoruz ki biz bir halk eğitim merkezleri aslında isterse bir şehrin ahlakını da değiştirir. Çünkü herkesin bir bağlantısı bizle olduğu için yani güzel işler yaparsak, güzel şeyler öğretirsek şehrimizi daha güzel kalkındırırız. Kadınlarımız burada öğrendikleri, yaptıkları ürünleri satıyorlar veya çocuklarına, torunlarına veriyorlar, mutlu oluyorlar. Üretim kadar güzel bir şey yok, üretmek kadar güzel bir şey yok. Gerçi gezdiniz sergimizi.
Evet, gezdik ve büyük bir katılım vardı.
Çok mükemmel eserler, yoğun bir katılım var.
Sayın Kaymakamımız, Belediye Başkanımız, Başsavcımız, Milli Eğitim Müdürümüz katıldı.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Burada bir teşekkürleriniz olacak galiba.
Bütün özellikle Doktor Mustafa Altınpınar Kaymakamımız o konuda bizlere her zaman desteğini sunar. Artı Belediye Başkanımız Sayın Hamit Kılıç, Cumhuriyet Başsavcımız Olcay
Aksoy Bey, Milli Eğitim Müdürü.
Aksoy Bey, Milli Eğitim Müdürümüz Mehmet Değirmenci ve daire amirleri, kurum amirleri var. Huzur evinden hastanesine kadar, belediyesinden cezaevine kadar her yerde kurslarımız var. Herkes için her yerde eğitim diyoruz. Gerçekten de Bafra'da her yerdeyiz.
Evet, misafirleriniz var. Gerçekten güzel bir çalışma var. Ben sadece şunu söyleyeceğim. Üstüne kata kata başarılar gidiyor dedim.
Evet, evet.
Eskiden sayın izleyenlerimiz, eskiden biz sadece Halk Eğitim Merkezi dedim mi dikiş nakış olurdu.
Evet, biraz giyim Ağırlıklıydı eskiden.
Mahalle aralarında dikiş nakış kursları olurdu.
Aynen. Evet.
Tabii bu dikiş nakış kurslarında emekleri geçen herkese de şu anda yapmasa bile biz saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Fakat çok geniş bir portföy çalışmanız var.
Evet.
Demin de açıkladınız.
Bizim alanımız çok geniş.
Evet. Gönlünüz geniş.
Bakanlığımızın bize sunduğu pek çok çeşitli ve modüllerimiz var, pek çok kurslarımız var. Hatta şunu da söyleyeyim, bu sene Gassal dizisinden dolayı çok popüler oldu ama biz yıllardır bayan gassal kursları vermekteyiz Bafra'mızda.
Tekrarlar mısınız?
Tabii yani gerçekten bu sene popüler oldu.
Evet.
Bu sene müracaat daha fazla ama biz 4 senedir sürekli bayan gassal kursları özellikle geleneğimizi, dinimizdeki işte defini öğretmek için bayan gassal eskiden yaşlarımız vardı, kalmadı.
Evet. Yapacağım.
Artık gençlerimize bunu aktarıyoruz. Bugün tür kurslarımız var. Kurban kesim elemanından tutun da spor kurslarımızdan tutun. Yani her alanda varız. Üniversiteye hazırlık özellikle çok önemsiyoruz.
Vallahi Sayın Müdürüm, yani siz anlatırken ben yoruldum.
Ücretsiz üniversiteye hazırlık. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Sizin anlattığınız yorulma değil, tatlı bir yorgunluk.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Fakat bu sizin anlattığınız bugünkü sergiye gölge düşürmesin diyoruz. Biz ilerleyen günlerde sizinle güzelce bu yapmış olduğunuz çalışmaları güzelce anlatmak isteriz.
Ay, çok teşekkür ederim.
Serginiz hayırlı olsun. Buradaki tüm hanımefendilere, emeğe geçen herkese, paydaşlarınıza teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyorum. Sizin de bu güzel görmeniz bizi de onure ediyor, motive ediyor. Çok teşekkür ediyorum katkılarınıza.
Efendim bir de kulağımızın pasları silindi.
Evet.
Yarın akşam konserimiz var galiba.
Evet.
Bu konuda ne diyeceksiniz?
28 Mayıs Çarşamba günü tamamen bizim halk eğitimdeki arkadaşlarımızdan amatörce ama gerçekten orada göreceksiniz müthiş bir fedakarlık var. Müthiş bir halk müziği koromuz var. Aile temalı koromuz bu sene malum 2025 aile yılı. O temamızla beraber inşallah bütün halkımızı Bafra Belediyesi Kültür Merkezi'ne 20.30'da bekliyoruz konserimize. Buyursunlar gelsinler, bir kulaklarımızın da pası öylece bir silinsin.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok sağ olun.